Evet dostlarım, Obur Zarife'nin akşam rutinine hoş geldiniz. Kendisi şu an yemek yiyor. Göbeğe bak. <laughs> Birazdan da göz damlasını damlatacağız. Görüyorsunuz Zarife'nin göbeği şu anda <laughs> böyle görünüyor. Gözü de gördüğünüz gibi iyileşiyor. Hani daha böyle ilk videodaki pörtlek gözü vardı ya. Ondan şu anda çok daha iyi bir durumda. Göz damlasını damlatmam o gözündeki beyazlığı eritiyor. İnşallah daha iyi olacak ve daha sonra da sahipleneceğiz. Yani sizden birisi sahiplenecek çünkü hali hazırda benim evimde 2 tane, bahçemde de 10 tane kedim var. O yüzden aramızdan birisi, özellikle de İstanbul'da yaşayan birisi <clears throat> Zarife'yi sahiplenecek. Ona çok güzel bir yuva olacak. Ağza bak. Önce bir ağzının pasağını silelim Zarifeciğim. Daha sonra da gözünün damlasını damlatalım. Oy benim çirkinim, çirkinim. Şu gözünün şurasını hametan mı sürsek? Dur, dur. Göbeğe bak ya, göbeğe bak. Şu ağzını bir temizleyelim de önce bir. Dur çocuğum, dur çocuğum. Eliyle bir de ittiriyor ya beni. Şuna bak. İttirme yavrum. Şu ellerini de silelim. Mamanın içine sokmuşsun. Bir adet dombili zarifenizi alıyorsunuz. Şöyle dürüm zarifesi. Ya ama baksanıza tipine ne kadar çok daha iyi olmadı mı ya? Çok daha iyi görünüyorsun gerçekten Zarife. Evet, seni şöyle tutuyoruz. Canım, gözünü aç bakalım bebeğim. Senin iyiliğin için aşkım. Evet, aynen öyle Zarifem. Aynen öyle Zarifem. Arkadaşlar, Zarife'yi dediğim gibi sahiplendiriyoruz. Eğer bu Zarife'yi sahiplendikten sonra ismini de değiştirebilirsiniz ama Zarife bence buna çok yakıştı. Zarife'yi sahiplenmek isterseniz bana yorumlardan yazın. Bu akşamki rutinimiz bu kadardı. İttirme kızım. <laughs> Sabah görüşürüz.